Aslında ben bu videoyu geçtiğimiz hafta çektim ama biraz içim sıkıldı. Videoyu editlemeden sildim dedim. Bu indirim döneminde bir video paylaşmayacağım. Şimdi tekrar baştan başlıyorum. Her video öncesinde benzer ya da aynı şeyleri söylemek istemiyorum. Eminim siz de dinlemekten keyif almıyorsunuzdur ama fiyatlar tekrar tekrar artıyor. Artık haftada bir mi artıyor, ayda bir mi artıyor onu da çok takip edemiyorum ama son videodan bu yana fiyatlar arttı arkadaşlar. Normalde ben en fazla PS Deal sitesinden böyle fiyat takibinde yararlanıyorum. Artık onlar da herhalde bıraktılar. 2249 lirada bırakmışlar mesela Hogwarts Legacy'yi. Şu anda 3000 liranın üzerinde, 3150 lira falan. Artık bu işin bir sosyal deney olduğunu düşünmeye başladım. Herhalde ne kadara kadar fiyatları arttırırsak hala bizi kullanmaya devam ederleri test ediyorlar şu anda ama eğer bu şekilde devam ederse bir sene içinde en azından Türkiye'deki PlayStation oyuncularının ne kadar eridiğini bence hep birlikte göreceğiz. Ağustos tasarrufları için 20 tane oyuna yer verdim ama daha önceki indirim videosunda bahsettiğim bazı oyunlar tekrar indirimde. Böyle çok uzun uzun bahsetmeden şöyle hızlıca geçelim. Ghost of Tsushima, Far Cry, Mortal Kombat, Saints Row, Deathloop. Yani bu videoda bunlara değinmeyeceğim. Unravel, Lost in Random, Battlefield, Raccoon City Edition. Bunu yapma sebebim de şu arkadaşlar, videoları çoğunlukla aynı kişiler seyrediyor diye tahmin ediyorum. Belki yani yeni de seyreden vardır mutlaka, ilk defa seyreden de vardır. Dolayısıyla hep aynı video, hep aynı oyunları konuşmamak için farklı farklı oyunlara yer veriyorum her indirim döneminde. Buraya kadar, hatta daha da var yani, ben bir 15 tanesini aldım. Bu oyunlardan daha önce bahsetmiştik. Yani o videoları kaçırdıysanız bunlar da güzel fırsatlar, bakabilirsiniz. Call of Duty oyunlarıyla başlayalım. Birçok Call of Duty oyunu şu anda arkadaşlar 2500 lira ve üzeri fiyata çıktı. Black Ops 4 154 lira. Çıktığından beri aynı fiyatta. Vanguard'ın fiyatı %60 indirimde 199 lira. Ve Black Ops Cold War'da yine yakın zamanda çıkan, yani birkaç sene oluyor çıkalı, Cross-Gen paketi 238 lira. Hikaye modları diğer bütün Call of Duty'lerde olduğu gibi kısa ama hani online'da da oynarım diyorsanız bu fiyatlardan değerlendirilebilir. Normalde oynamadığım oyunlara gerçekten hiç yer vermek istemiyorum aslında ama Gran Turismo'yu çok hem yorumlarda da görüyorum, bekleyenler olduğunu biliyorum arkadaşlar. Burada standart sürümü PlayStation 4 ve 5 versiyonu %38 indirimle 1239 lira. Oynadığım bir oyun değil, oynayacağım bir oyun da değil ama haber vermek istedim. Crash Bandicoot'un Crashiversary paketi %60 indirimle 400 lira, içinde 5 oyun var. Şuradan gösterebilirim.
Crash Bandicoot N. Sane Trilogy'de 3 oyun var. Crash Bandicoot 4 It's About Time var ve Crash Team Racing var. Toplamda 5 oyun. Sadece 4. oyunun fiyatı bile indirimsiz 2300 lira. İndirimle şu anda 758 liraya düşüyor. Bu paket hem 4. oyunu kapsıyor hem de 4 tane daha oyun var. Muhtemelen zam geldiğindeki fiyatı böyle 3000 lira ile 4000 lira arasında bir şey olacak bu oyunun. Firewatch %85 indirimde 105 lira, ormanın içindeki bir bekçiyi kontrol ettiğimiz bir yürüme simülasyonu macera oyunu. Burada da görüyorsunuz 35.000 oy sonucunda 4.50 gibi bir puanı var. Bence gayet iyi, yüksek. Ben oyunla ilgili çok olumlu şeyler duymuştum oynamadan önce. Dolayısıyla belki beklentim biraz yükseldiği için tam karşılayamadı ama genel olarak What Remains of Edith Finch gibi böyle yürüme simülasyonu oyunları seviyorsanız arkadaşlar bu oyunu da muhtemelen seversiniz. State of Mind %90 indirimle 38 lira. Gollum'u yapan Daedalic Entertainment tarafından yapılan bir oyun ama merak etmeyin, çok daha iyi bir oyun. Hikayeli oyunları seviyorsanız, hikaye tabanlı oyunları seviyorsanız mutlaka tavsiye ederim. Neye benziyor, nasıl anlatabilirim? Eğer Heavy Rain, Beyond Two Souls, özellikle Detroit Become Human belki daha doğru bir örnek olabilir. Çünkü bu oyunda 2048 Berlin'inde geçiyor ve ilgi uyandıran, merak uyandıran bir hikayesi var. Bakalım oynarsanız ne zaman çözeceksiniz, neyin ne olduğunu. Böyle biraz gizemli başlıyor, oyunun çözülmesi biraz zaman alıyor. Bu oyunla ilgili zaten bir oynanış videosu paylaşmayı düşünüyorum. Gerçekten güzel bir oyun. Aşağı yukarı 9-10 saat gibi bir sürede hikayesini tamamlarsınız. Dediğim gibi ilginç, enteresan bir hikayesi var. Tavsiye ederim. Uncharted 4 Bir Hırsızın Sonu ve Uncharted Kayıp Miras dijital paket %70 indirime 104 lira. Bu oyunun, daha doğrusu oyun artı DLC'nin PlayStation 4 versiyonu. PlayStation 5 versiyonunda bir indirim yok, 1250 lira ama hani bir PlayStation 5 kullanıcısı olarak açıkçası bu kadar fark vermezdim eğer satın alacak olsaydım. Dolayısıyla Uncharted 4 bence yani PlayStation 4 versiyonunda gayet iyi oynanabilir. Benim serideki en sevdiğim oyun Uncharted 4. Diğer ilk 3 oyunu Amy Hennig vardı. Onu yöneten Amy Hennig'ti. Bunda ama işte Neil Druckmann'ın yönettiği ilk oyun. Baktığımızda bu da gerçekten bariz bir şekilde hissediliyor. Yani çok daha fazla hikaye anlatımı var. Ama tabii bu konuda eleştiriler de var. Yani diğer Uncharted oyunlarına göre daha yavaş tempolu diyenler de var ama bence çok iyi. Kayıp Miras da bence bir DLC'den fazlası, yine o da çok kaliteli bir ek paket. İkisi bir arada 104 lira, hala oynamadıysanız çok iyi bir fiyat. Kingdom New Lands %80 indirimle 105 lira, 2D platform oyunu gibi görünen bir strateji oyunu. Öğrenmesi, alışması oldukça Basit yani benim gibi oyuncular için gayet iyi bu. Oyunda aynı zamanda PlayStation Plus Extra kataloğunda olduğunu da görüyorum. Eğer aboneliğiniz varsa mutlaka bir şans verin, böyle bir 45-50 dakika, 1 saat kadar. İşte hem paranızı hem de insan gücünüzü, askerlerinizi kontrol ettiğiniz, yönetmeye çalıştığınız gayet keyifli bir oyun. Final Fantasy 7 Remake fark ettiyseniz listedeki diğer oyunlara göre fiyatı çok daha yüksek. %50 indirimle 700 lira PlayStation 4 versiyonunun fiyatı. PlayStation 5 versiyonu ise Intergrade %62 indirimle 665 lira, yani PlayStation 4 versiyonundan biraz daha uygun fiyatta. Intergrade'de arkadaşlar ana oyunla beraber Yuffie'nin hikayesinin anlatıldığı ekstra bir içerik de var. Onu söyleyeyim. Tüm zamanların en çok beklenen remake'i. Bence yapılan en iyi remake'lerden bir tanesi şimdiye kadar. Herkesin çok seveceği, oynayacağı bir oyun değil. Onu söyleyeyim. Özellikle aksiyon kısmına alışamayanlar, çok sevmeyenler oluyor. Combat kısmını, gameplay kısmını. Biraz ilginç yani, bence bir 2-3 saat şans verirseniz alışabileceğiniz, sonrasında evrenini çok beğeneceğinizi düşündüğüm bir oyun. Yeni oyunda bu sene miydi artık zamanı da karıştırıyorum, çıktı Rebirth. O da yine iyi. Uzun oyunlar bu arada, onu da söyleyeyim. Yani bazı boss savaşları bayağı zaman alıyor. Ve Part 3'ü de gelecek. Bence Final Fantasy evrenine bu oyunla bu şekilde girebilirsiniz. Days Gone %60 indirimde 559 lira, fiyatı çok artan oyunlardan bir tanesi ama artık PlayStation Store şartlarına göre değerlendiriyorum. Yani her ne kadar biraz böyle yorumlar karışık ya da olumsuz olsa da Days Gone'la ilgili bence Last of Us'tan sonra en iyi kıyamet sonrası temalı oyun. Bence de kusurları var. Yani daha iyi yapılabilecek şeyleri var. Düşman yapay zekaları bir tanesi. İşte karakterleri mesela ben çok beğenmemiştim. Ama yine de çok kaliteli bir oyun. Bu oyunda da yine Türkçe dil desteği var. Öte yandan aboneliğiniz varsa, Plus aboneliğiniz varsa oynayabilirsiniz Days Gone dahil. Hatta Final Fantasy 7 Remake de dahil. Bu açıdan bakınca katalogda avantajlı. Life is Strange'in bir önceki indirim döneminde ikinci oyununa yer vermiştim. 61 liraya düşmüş doğru hatırlıyorsam. True Colors ise ondan sonra çıkan oyunu, yani daha yeni bir oyun. Deluxe versiyonu %70 indirimle 149 lira. Ekranda gördüğünüz ablayla oynuyoruz. Alex Chen miydi adı? Alex Chen erkek kardeşini kaybediyor. Kendisinin bir takım doğaüstü sezgisel güçleri var. Ve yine aşağı yukarı nereden baksanız 15 saatin üzerinde bir oynama süresi olan güzel hikayeli bir oyun. Diğer Life is Strange oyunları gibi ya da yine Detroit gibi, Heavy Rain gibi kararlar, tercihler üzerinden ilerleyen keyifli bir oyun. Fist Forged in the Shadow Torch %60 indirimde 115 lira. PlayStation Plus aboneliğiniz varsa biraz daha düşüyor. 101 lira, 100 lira gibi bir fiyatı var ki bu oyun için gayet iyi bir fiyat.
2.5D bir aksiyon platform oyunu, hatta biraz rol yapma öğeleri de barındırıyor. Bence level tasarımları gayet iyi. Ekranda gördüğünüz Tavşan Reis'le oynuyoruz. Kendisi aslında bu yani hiç girmek istemediği bir savaşa girmek zorunda kalıyor aslında. Onu da oyunun başında anlatıyor. Bu oyuna da bir şans verilebilir. Warhammer Chaosbane %90 indirimle 105 lira. Oyun aynı zamanda PlayStation Plus kataloğunda da var. Warhammer evreninde geçen ilk hack and slash. 4 farklı karakter sınıfı var oyunda ve 4 kişiye kadar arkadaşlarınızla birlikte oynayabiliyorsunuz. Yani çevrim içi online olarak da oynayabilirsiniz. Aynı konsoldan da oynayabilirsiniz. Uzun saatler oynayabileceğiniz, hatta karakter gelişimi ve sınıf sayesinde tekrar tekrar oynayabileceğiniz bir oyun. Homefront Revolution %90 indirimde 70 lira. Burada gördüğünüz üzere oyunun aynı zamanda ücretsiz bir deneme sürümü de var. Şöyle anlatabilirim oyunu. Philadelphia'da geçiyor. Halka karşı giderek şiddetini arttıran bir polis devleti olma durumu var burada ve bir direniş başlatıyoruz. Oyun first person bir aksiyon oyunu. Baktığımızda zaten oyun en başında da bunu çok yoğun bir şekilde hissediyorsunuz. Yani o polis devleti konseptini, dronlar var. Halkı sürekli bir kontrol altında tutma durumu var. İşte zırhlı polisleri görüyoruz, zırhlı devriyeleri görüyoruz. Kesinlikle bu da oynanabilecek keyifli bir oyun. Biraz eski bir oyundur ama kaliteli bir yapımdır. Tom Clancy's Rainbow Six Extraction PlayStation 4 ve 5 versiyonu %80 indirimle 90 lira. Bu oyun da yine katalogda var. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz en iyi taktik aksiyon oyunlarından bir tanesi. Ken Follett'ten Bir Katedralin Öyküsü %90 indirimle 50 lira. Hikaye tabanlı oyunları sevenlere bu oyunu mutlaka tavsiye ediyorum. Da nereden başlasam anlatmaya. Öncelikle Türkçe dil desteği olan bir oyun, onu söyleyeyim ve bu oyun için bu çok önemli. Çünkü vereceğiniz kararlarda, çözeceğiniz bulmacalarda anlamanız önemli. Bu sayede işiniz çok daha kolay. Oyun aslında bir romandan, hatta 3 romandan uyarlanan bir oyun. Bunu oyun açılış ekranında da göreceksiniz. Yani önce kitap çıktı. Hatta internette yine sesli kitap olarak da bulabilirsiniz bu Bir Katedralin Öyküsünü. Mini bir dizisi de var. Çok başarılı olmadığı söyleniyor ve en sonunda da uzunca bir oyun olarak karşımızda. Hoş çizgisel grafiklere sahip 12. yüzyıl İngiltere'sinde geçen bir oyun. Bu arada şu anda fark ediyorum, bu da mesela Daedelic'in yapmış olduğu bir oyun. Bakın bu videoda iki oyununa yer verdim. Ama öte yandan Gollum gibi facia bir oyuna da imza attılar. Bu oyunla ilgili de yine bir oynanış videosu paylaşacağım bir ya da iki gün içinde. Bu videoda bahsedecek olduğum son iki oyundan ilki Lego Ninjago %93 indirimle 146 lira. Bu indirim dönemindeki, bu videodaki en yüksek indirim oranına sahip oyun. Aslında Lego oyunları eskiden biraz daha uygun fiyatta satılıyordu ama hepsi şu anda 2000 liranın üzerine fırladı aşağı yukarı. Diğer Lego oyunlarına da bakabilirsiniz isterseniz. Ninjago'da aşağı yukarı 6-7 saatlik bir hikaye süresi var ve isterseniz arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz. Ve son olarak Burnout Paradise Remastered bedavadan biraz pahalıya satılıyor. %75 indirimle 38 lira.
Oyunu ben aslında PlayStation 3'te oynadığımı hatırlıyorum. Yani dolayısıyla muhtemelen grafiklerinin yükseltilmiş hali. Arcade bir yarış oyunu olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Hatta hatırladığım kadarıyla Need for Speed'den bile daha arcade kafada bir oyun. Liste bu şekilde. Bir tane de mobil bir oyundan bahsedeyim mi? Bu aralar oynuyorum. Yeni bir oyun da değilmiş gerçi ama bakın Metacritic'te de incelenmiş, 81 gibi bir puanı var. Beast Quest aslında PlayStation Store'da da şu anda bir oyunu var indirimde. 69-70 liraya falan satılıyor galiba. Mobilde de ücretsiz bir versiyonu var. Tabii ki farklı. İkisi aynı oyun değil. Yani aynı IP ama farklı farklı oyunlar. Yani mobildeki biraz daha basitleştirilmiş. Bu oyunda tavsiye ederim. Böyle aksiyon rol yapma oyunu seviyorsanız bir bakın isterseniz. Hani çok süper değil ama keyifli bir 10 saat kadar zaman geçirdim. Başka, eğer bu listede görmüş olduğunuz oyunlardan videosunu paylaşmamı istediğiniz bir oyun varsa yorumlarda paylaşırsanız da ona göre video çekip paylaşabilirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Eğer başka bir oyun dikkatinizi çektiyse yorumlarda paylaşırsanız belki hem ben de ve diğer oyuncular da faydalanabilir. Hoşça kalın.